İbrahim Havvas Hazretleri. Kaddesallahu sirruhu. Yani birisi geldi yine onu, ona herhalde hanımlardan yine abidattan, ya diyor işte ben diyor işte otuz sene kırk sene şu kadar ibadet ettim falan, aradığım huzuru bulamadım. Ya ona diyor ki mesela sen diyor bir e, üzerinde giydiğin e, üzerinde giydiğin elbiseden birinde bir şüpheli veyahut da biri sana hediye etti, adamın kazancı nereden belli değildi falan falan. Böyle bir şey olma ihtimali var mı? E vardır diyor. Ondan bil daha ne arıyorsun diyor. Yani insanlar hediyeleri de kabul etmiyorlar. Acayip bir şey ya. Yine Mekke'de bir abide kadın kıssası yine. Yani oradan babası Bağdat'tan otuz dinar gönderiyor. Her sene hacca gidenlerle otuz dinarla bir daha sene hacca kadar geçiniyor. Sırf ibadet yapıyor Kabe'de. Ama sırf ibadet yapıyor. Bir senesine biriyle gönderiyor. O da diyor ki ben bu sene baban elli gönderdi diye yirmi de ben ilave edeyim diyor. Bu kadın ibadetine ortak olayım. Bu sabaha kadar bütün Mekke onu konuşuyor. Ulema evliya ziyaretine gidiyor. Getiriyor parayı. O da bakıyor. Ya diyor sen buna bir şey kattın diyor. Ne kattım diyor. Ya benim babam elli dinar nereden bulacak? otuzu zor çıkarıyor. Sen ilave ettin diyor. Niye yalan konuşuyorsun? O da diyor ki efendim böyle bir hüsnü niyetle kabul buyurun şudur budur. Ne kabulü diyor ya? Beni de berbat ettin diyor. Sen diyor benim şeyim karış, sen nereden <laughs> kazanmışsın, ne yapmışsın belli değil. Ben babamın rızkının helal olduğunu biliyorum. Benim ibadetimi mi karıştıracaksın? Ne olacak diyor, ben bu parayı alamam diyor. Ya alamazsın tamam, otuzunu al diyor. otuzu hangisi, yirmisi hangisi? Karıştırdım paraları birbirine diyor. Hepsi aynı para diyor, senin olma ihtimali var bir. Hiçbirini almıyorum diyor. Ne yapacaksın diyor. Ot yiyeceğim diyor bir sene. Ot yiyeceğim, çöpten geçineceğim diyor. Hiç olmazsa çöplükteki helaldir diyor. Babasına götürüyor, babasına getiriyor. Geri babası diyor ya bana da beni de perişan ettin. Kızım zaten Evliyaullah'tan. Sen ne işin var yirmi lira fazla veriyorsun diyor ya. Bizde olsa yirmi lira aşırır herif. Şimdi yirmi lira koymuş altın para, o da rezil oldu. O da diyor ne yapacaksın ya? Ya diyor almam. Ya al diyor, ya diyor hangisi senin hangisi benim? Paralar birbirine aynı para. Karıştırdık gitti diyor ya. O da elli dinarı parasını geri almıyor. Adam gidiyor geliyor ya kul hakkıyla öleceğiz kardeşim ne iş ettik? Bir hayır yapalım dedik rezil olduk diyor ya. O da ondan sonra diyor, git sadaka ver ellisini de kardeşim başıma bela olma diyor ya. Bunları siz tasavvur edebiliyor musunuz böyle bir şey?